Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye ekonomisinin üçüncü bölümünü ele alacağız. Burada sanayi bitkileriyle öncelikle başlayacağız. İlk sanayi bitkimiz şeker pancarı. Sulama imkanı olan her yerde yetiştirilir. Üretim alanı çok geniştir. Şeker sanayisinin ham maddesidir. Hasattan hemen sonra işlenmesi gerektiği ve uzak yerlere taşınmasının maliyeti arttırmasından dolayı şeker fabrikaları üretim alanının çevresinde kurulmuştur. Bunun en temel sebebi şeker pancarının çok çabuk bozulmasıdır. Küspesi hayvan yemi olarak kullanıldığı için çevresinde özellikle besi ve ahır hayvancılığı gelişmiştir. Üretimde ilk sırada İç Anadolu bölgesi gelmektedir. İç piyasada tüketildiği için ihraç edilmemektedir. Burada bir dikkat notu ile devam ediyoruz. Kıyı bölgelerde daha fazla gelir getiren ürünler tercih edildiği için yetişme alanı çok sınırlıdır. Özellikle iç bölgelerde yetiştirilmektedir. Bir diğer sanayi bitkimiz pamuk. Yetişme döneminde sulama ve yağış, olgunlaşma döneminde sıcaklık ve kuraklık ister. Sıcak ve verimli alüvyal topraklarda yüksek verim elde edilirken, Karadeniz bölgesinin kıyı kesimlerinde her mevsim yağışlı olması nedeniyle yetiştirilemez. Doğu Anadolu bölgesinde yaz sıcaklarının düşük olması nedeniyle yüksek kesimlerde yetiştirilemez. GAP projesiyle birlikte, özellikle GAP'la birlikte Güneydoğu Anadolu bölgesi sulamanın yaygınlaşmasından dolayı üretimde birinci sırayı almıştır. Ege bölgesi ikinci sırada, Akdeniz bölgesi üçüncü sırada yer alır. Kolay taşınabilen ve bozulmayan bir ürün olduğu için tarım alanlarından uzak alanlarda da fabrikalar kurulabilir. Örneğin İstanbul'da da pamuklu dokuma sanayisi gelişmiştir. Tekstil sanayisi gelişmiştir. Çünkü pamuk uzun, uzun süre bozulmadığından dolayı kolay taşınabildiği için de özellikle İstanbul çevresinde pamuklu dokuma fabrikası gelişmiştir. Türkiye'de üretilen pamuk çoğunlukla iç piyasada kullanılmaktadır. Çin, A B D, Türkmenistan, İtalya ve Brezilya'dan sonra Türkiye altıncı sırada yer alır. Iğdır'da pamuk yetiştirilmesi mikroklima özelliğidir. Türkiye'de şeker pancarı üretim alanlarına baktığımız zaman özellikle iç bölgelerde yaygın olduğunu görüyoruz. Bunun dışında kıyı bölgelerde yüksek gelir getiren ürünler tercih edildiği için şeker pancarı genelde iç bölgelerde yetiştirilir. Pamuğa baktığımız zaman Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu'nun bir bölümü, özellikle Akdeniz'in kıyı kuşağında ve Ege bölgesinde yetiştirilmektedir.
Tütün, yetişme döneminde su, olgunlaşma döneminde sıcaklık ister, kıraç topraklarda verimli olarak yetiştirir. Türkiye'nin her yerinde yapılabilir fakat kaliteli tütün yetiştirebilmek için üretimi devlet kontrolündedir. Özellikle üretimi devlet kontrolü altındadır. En fazla Ege, Orta Karadeniz ve Marmara bölgesinde yapılır. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde de üretimi yapılmaktadır. Türkiye'de üretilen tütünün kalitesi yüksektir ve üretimin yarısı ihraç edilir. A B D, Hindistan ve Brezilya'dan sonra Türkiye tütün yetiştiriciliğinde dördüncü sırada yer alır. Bir diğer önemli sanayi bitkimiz her mevsim yağış alan yerlerde yetişen çay. Kirli toprakta yetişir. Tuz ve kireç oranı düşük olan yıkanmış toprakta verimli olarak yetişir. Yetişme alanı baktığımız zaman oldukça dardır. Üretimi en dar olan endüstri bitkisi diyebiliriz. Türkiye'de Doğu Karadeniz bölümünde yapılır daha çok. Türkiye bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar çay ithalatı yaparken günümüzde çay ihraç etmektedir. Tütünün üretim alanlarına baktığımız zaman özellikle Orta Karadeniz'de, Doğu Anadolu bölgesinde, bunun dışında Ege bölgesinde yetiştirildiğini görmekteyiz. Çay ise sadece Doğu Karadeniz'de yetiştirilir. Doğu Karadeniz'de ya da Karadeniz bölgesinde yüzde yüz oranda yetişen çay bitkisidir. Bu şekilde sorularda karşımıza geldiği zaman bu ürünün çay olduğunu söyleyebiliriz. Burada tütün üretim ekim alanı ve üretim miktarına baktığımız zaman üretimde bir dalgalanma yaşandığını söyleyebiliriz. Türkiye'de çay üretimine baktığımız zaman özellikle bin dokuz yüz doksan yılından itibaren sürekli artış gösterdiğini söyleyebiliriz. Bir diğeri keten, Kastamonu, Sinop ve Kocaeli'de üretilir. Lifleri kaliteli kumaş ve değerli kağıt yapımında kullanılır. Aynı zamanda tohumlarından da bezir yağı elde edilir. Bir diğer ürün kenevir. Kastamonu, İzmir ve Balıkesir'de üretilir. Liflerinden baktığımız zaman halat ve çuval yapılır. Uyuşturucunun ham maddesi olarak kullanıldığı için üretimi devlet kontrolündedir. Yine kenevir de devlet kontrolünde yetiştirilir. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından iki bin on dokuz yılında alınan karara göre Türkiye'nin yirmi ilinde izin alınması şartıyla kenevir üretimine izin verildi. Özellikle kenevir üretiminin son yıllarda artış gösterdiğini söyleyebiliriz. Bir diğer ürünümüz anason. İç Batı Anadolu'da Burdur ve Antalya illerinin çevresinde üretilir. Alkol ve ilaç sanayisinde kullanılırken gıda sanayisinde katkı maddesi olarak da kullanılmaktadır.
Bir diğer ürünümüz haşhaş. Her bölgede yetiştirilebilen haşhaş üretimi devlet kontrolü altındadır. Yine burada da devlet kontrolünün olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü uyuşturucu maddesinde ham madde olarak kullanılmaktadır. Özellikle yazı sıcak geçen ve orta derecede yağış alan yerlerde yetişir. Afyonkarahisar, Denizli ve Konya'da üretimi yapılırken kimya ve ilaç sanayinde kullanılmaktadır. Bunun yanında tohumundan yağ elde edilir, küspesi hayvan yemi olarak kullanılır ve saplarından yakacak elde edilir. Bu açıdan haşhaşın ekonomik bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Konumuza bir örnek soru ile devam ediyoruz. Türkiye'de kurak ve yarı kurak iklimin etkili olması bazı tarım ürünlerinin üretimde dalgalanmalara yol açmaktadır. Bu dalgalanmaları azaltmak için sulanabilir alanların genişletilmesi gerekir. Bu tür tarım ürünlerindeki dalgalanmaların nedeni ekim alanlarının hangi özelliğine bağlanabilir? A seçeneği toprağın humusça zenginliğine, bu durumla açıklanamaz. B seçeneği yükseltinin fazlalığına, yine kurak ve yarı kurak iklimin daha çok sulama ile ilgili olduğunu söylediğimize göre yükseltinin fazlalığı da etkilemez. Yeraltı suyu bakımından zenginliğiyle de açıklayamayız. Yağış rejiminin düzensizliğiyle. Özellikle tarım ürünlerinde dalgalanma olması yağış rejiminin düzensiz olmasıyla açıklanır. Yağış şekli bakımından nemli rüzgarlarla e, baktığımız zaman yine bu durumla açıklanamaz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Evet, bir diğer ürünlerimiz yağ bitkileri. Bunlardan birincisi zeytin. Akdeniz ikliminin karakteristik kültür bitkisidir. Kışları ılık geçen ve don olayının görülmediği yerlerde yetiştirilir. Bu nedenle baktığımız zaman soğuğa karşı dayanıklı bir bitki olmadığı için iç kesimlerde üretimi yapılamaz. En fazla Ege bölgesinde üretilir. Sonra Marmara, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesi sıralamada yerini alır. Yağ sanayisinde ve sofralık tüketimde kullanılır. Ege bölgesinde yağlık zeytin, Marmara'da ise sofralık zeytin üretimi yapılmaktadır. Türkiye, dünya zeytin üretiminde İspanya, Tunus, İtalya ve Yunanistan'dan sonra beşinci sırada yer almaktadır. Bir diğer ürünümüz ayçiçeği. Çimlenme ve büyüme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde ise bol sıcaklık ister. Yağışın yetersiz olduğu yerlerde sulamayla yetiştirilebilir. Aynı zamanda kumlu gevşek toprak verimini arttırmaktadır. Üretimde ilk sırada Marmara bölgesi yer alırken özellikle Trakya, İç Anadolu, Akdeniz ve Ege bölgeleri ve Orta Karadeniz bölümü Marmara'dan sonra en fazla üretimi yapılan diğer alanlardır. Katı ve sıvı yağ üretiminin özellikle en önemli ham maddesidir. Çerez olarak da tüketilmektedir.
Burada zeytinin üretim alanlarını görüyoruz. Güneydoğu'nun bir bölümünde Akdeniz, Ege kıyılarıyla Güney Marmara'da yetiştirildiğini söyleyebiliriz. Ayçiçeğinde ilk sırada Trakya, özellikle Ergene Havzası gelirken bunun dışında Ege'de, İç Anadolu bölgesinde ve Doğu Anadolu bölgesinin bazı yerlerinde yine ayçiçeği yetiştirilmektedir. Bir diğer ürünümüz soya fasulyesi. Akdeniz ikliminin bir ürünüdür. Üretimin yarıya yakını Akdeniz bölgesinden elde edilir. Karadeniz ve Marmara bölgeleri üretim yapılan diğer alanlardır. Soya fasulyesinin kullanım alanı geniştir. Besin değeri yüksek bir tarım ürünüdür. Ekmek ve bazı besinlerde özellikle katkı maddesi olarak kullanılırken küspesi de hayvan yemi olarak kullanılmaktadır. Bir diğer ürünümüz yer fıstığı. Sıcak ve nemli iklim koşullarında yetiştirilir. Üretimin yüzde doksanı Akdeniz bölgesinden elde edilirken özellikle yağ sanayisinde ve kuru yemiş olarak da kullanılır. Burada da yer fıstığının üretimini görüyoruz. Yer fıstığının, fıstığının üretiminin artış gösterdiğini, son yıllarda daha fazla arttığını söyleyebiliriz. Susam yaz kuraklığına uyum sağlar. Akdeniz bölgesi üretiminde birinci sırada yer alırken kullanım alanı geniştir. Tohumundan yağ elde edilir. Yine tahin adı verilen gıdanın da ham maddesi diyebiliriz. Meyvelere baktığımız zaman fındık her mevsim yağış alan yerlerde doğal olarak yetişir. Don olayına karşı hassastır. Ana vatanı Türkiye'de Karadeniz bölgesidir. Kuzeydoğu dağlarının kuzeye bakan yamaçları boyunca Kocaeli'den Rize'ye kadar beş yüz altı yüz metreye kadar yetişir. Karadeniz bölgesi üretiminde birinci sırada yer alır. Marmara bölgesi ise ikinci sıradadır. Çünkü Marmara bölgesinin bir bölümü Karadeniz'e bakmaktadır. Türkiye dünyada birinci sıradadır ve özellikle fındıktan yağ elde edildiği gibi çerez ve çeşitli gıda, özellikle çikolata gibi ürünlerin katkı maddesi olarak da kullanılmaktadır. Fındığa baktığımız zaman bin dokuz yüz doksandan iki bin yılına kadar artış gösterdiğini, daha sonraki yıllarda ise düşüş gösterdiğini görüyoruz. Ve dağılışına baktığımız zaman özellikle Doğu Karadeniz'de, bunun dışında Marmara bölgesinin bir bölümünde de yetiştirildiğini söyleyebiliriz. Turunçgillere baktığımız zaman bunlar portakal, mandalina, limon, greyfurt ve turunca narenciye adı verilir.
Baktığımız zaman Akdeniz ikliminin ürünüdür. Narenciye Akdeniz ikliminin başlıca ürünüdür. Türkiye'de sulanarak yetiştirilir. Rize çevresi hariç. Çünkü burada yağış aldığı için yetiştir, yetişir. Kış ılıklı ister. Yaz mevsiminde ise yüksek sıcaklık ister. Don olaylarına karşı dayanıklı değildir. Üretimde Akdeniz bölgesi birinci, Ege bölgesi ikincidir. Mikroklima özelliğine bağlı olarak Rize ve çevresinde kışların ılık geçmesi, mandalina ve portakal üretilmesine olanak sağlamıştır. Bir diğer meyvemiz elma. Soğuğa karşı dayanıklı bir meyvedir. Türkiye'nin her bölgesinde yetiştirilir. En çok ise İç Anadolu bölgesinde yetiştirilmektedir. Bir diğer ürünümüz üzüm. Türkiye'nin iklim koşullarına uyumludur. Yaz mevsiminde sıcaklık ve kuraklık ister. Kış mevsiminde eksi kırk santigrat derece soğuğa dayanıklıdır. Kumlu topraklarda özellikle verimi artarken Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde üretimi yapılmaktadır. Ancak ilk sırada Ege bölgesi yer, yer almaktadır. Karadeniz bölgesinde yazlar yağışlı geçtiği için üretimi daha azdır. Buradaki haritalarda da turunçgilin yetiştirildiği yerleri görüyoruz. Özellikle Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerlerde ve Rize çevresinde. Elma üretimine baktığımız zaman özellikle İç Anadolu bölgesi, Ege ve Doğu Anadolu bölgesinin bazı yerlerinde yine yetiştirildiğini söyleyebiliriz. Evet, burada üzümle birlikte konumuza son verirken bir sonraki konumuzda yine Türkiye'nin tarım ürünleriyle devam edeceğiz. Daha sonra da Türkiye'deki hayvancılık faaliyetleriyle konumuzu devam ettireceğiz. Bu nedenle bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.